Selamlar herkese. Bu video içerisinde Valorant gündemini meşgul eden içerikleri sizin için aktaracağım. Hemen hızlı bir şekilde. Yine ajan sızıntısı olduğu iddia edilen bir görsel var. Onu konuşacağız sizinle. Sihirpunk üç nokta sıfırın bıçağının fiyatının, Vandal'ın, Phantom'ın fiyatının ve koleksiyonun fiyatının ortaya çıktığı iddia ediliyor ve geliş tarihini sizin için bu video içerisinde açıklayacağım. Ve aynı zamanda Sihirpunk üç nokta sıfırdan sonra, yani Sihirpunk ile üç nokta sıfır versiyonuna kavuşan bir başka koleksiyonun daha duyurusunu bu video içerisinde sizin için yapacağım. Dilerseniz yeni ajan sızıntısı ile başlayalım. Geçen hafta bu görsel Valorant Twitter'ı bayağı bir meşgul etti. Geçen hafta bu görselin çok fazla paylaşıldığını ve yeni ajan olduğunu iddia edildiğini söyleyeyim sizin için. Ben bir araştırma yaptım bu görselle alakalı ve bulduğumuz veri tabanlarına göre bu yeni bir ajan değil, bu bir fan yapımı çalışması. Zaten bildiğimiz birkaç bilgi var yeni ajanla alakalı. Evet, yeni ajan kadın olacak ve bu görsel içerisindeki kadın görseli buna uyuyor ama yeni ajanımızın rolü ne Duelist olacak ne de Initiator olacak. Zaten Initiator rolü içerisinde Gekko geldi ve bu yılın başında üç dört tane ajanın geleceği söylendi Valorant'a ve rolleri de bir nevi açıklanmış oldu. Duelist bunlardan bir tanesi değildi. Bu ajanın sağ tarafında yazan şey Duelist, yani o görsel içerisinde yazan şeyden bahsediyorum. Bu yeni bir ajan değil, yani S iki yeni bir ajan değil. Bu bir fan yapımı çalışması ama yapanın ellerine sağlık, çok ortalığı karıştırdı en azından birkaç gün içerisinde. Şimdi diğer haberimiz olan Sihirpunk üç nokta sıfırın fiyatına gelelim. Evet, bıçağın fiyatının dört bin beş yüz elli Valorant puanı olması bekleniyor. Tek başına alırsanız Phantom ve Vandal'ın fiyatının bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı olması bekleniyor. Koleksiyonu tamamen alırsanız da beş bin küsur, yani Champions koleksiyonlara benzer bir fiyatının olacağını düşünüyorum ben. Bu koleksiyonun fiyatı benim düşüncem ama bu bıçak ve Phantom'ın fiyatı internet sitesi içerisinde bulduğum fiyatlar olacak. Özellikle kelebeğin yeni bir animasyonu var saatlik içerisinde ve ben temaya çok güzel uyduğunu düşünüyorum. Özellikle de beyaz rengini kelebek içerisinde seçerseniz bence eşsiz kelebek bıçaklarından bir tanesi olmuş diyebilirim. Bu koleksiyon özelinde de zaten otuz Mayıs içerisinde geleceğini, yani bir hafta sonra Valorant mağazasına geleceğini söyleyebiliriz. Oyun içi görüntüleri var. Daha detaylı bir şekilde incelemek istiyorsanız bunun hakkında videolarım da var. Şu an mutlaka kartta çıkmıştır. Onu da incelemeyi unutmayın. En son olarak ise üç nokta sıfır versiyonu bir koleksiyonu daha kavuşacağını size söylemiştim. Acaba bu koleksiyon ne olur? Bir dakika bir düşünelim burada. Tabii ki de bir dakika sizin için beklemeyeceğim ama hangi koleksiyon olduğunu söyleyeyim size. İlla ki videoyu durduranlar vardır tahmin etmek için ve yorumlar kısmı yazmak isteyenler için. R G X üç nokta sıfır yapım aşamasında ve ne zaman geleceği belli değil ama yapım aşamasında olduğunu biliyoruz. Sanırım benim tahminim tabii ki de bu iki bin yirmi üç yılı içerisinde bu iki koleksiyona sınırlı kalmayacak. Yani ilerleyen zamanlarda belki bir Yağmacı üç nokta sıfır, işte geçen videomda söylemiştim, Asil üç nokta sıfır görebiliriz. Ve bu yıl içerisinde benim düşüncem yine aynı şekilde tekrarlayacağım burada. Yeni bir koleksiyon görmeyeceğiz. Bu da ne demek oluyor aslında? Daha önceden gelmiş koleksiyonların ikinci versiyonlarını mutlaka göreceğiz demek oluyor. Burada da örnek Kaos'un başlangıcı iki nokta sıfır ve uzun süre speküle edilen Gaia'nın intikamı iki nokta sıfır koleksiyonları benim aklıma gelen iki üç tane koleksiyondan bir örnek sadece. Buydu aslında. Valorant gündemi biraz meşgul ediyor ama son birkaç günde gelen güncellemelerden sonra ben Valorant'ın eski tadını biraz daha yakalayabileceğini düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda yine farklı içerikler olacaktır. Sonraki ay içerisinde yeni bir harita, yeni bir ajan gelmesi bekleniyor. Umarım bunların ikisi gelir. Yani Skye ve Icebox'ta olduğu gibi beraber gelirler. Çok uzun zamandan beri iki tane içeriğin, yani iki tane yeni içeriğin arka arkaya birlikte geldiği görülmüş değildi. Size aktarabileceğim bilgiler bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü belli etmeyi unutmayın. Bay bay.